Tamam. Kayboldum ben.
Haydi jimnastik yapalım. Lım lım lım. Evet Gökay, bugün bize ne yapmayı planlıyorsun? Minderin üzerinde. Haydi bakalım, birinci hareketle başla. Evet, doğru yapıyor Gökay. Eller nerede? Evet. Bir son... Ay dur, saymadık. Hadi bir daha, bir daha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, böyle 7, 8, 9, 10. Şimdi bir sonraki hareket. Yap bakalım. 1, 2, 3, hadi. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi kalk bakalım. Bir sonraki hareketimize geçelim. Hadi bakalım, bunu yap şimdi. Şınav çekmek bu birazcık zor. Kafanı kaldıracaksın. Heh, evet, aferin. 2. Hadi. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hadi kalk bakalım şimdi diğer hareket. Hadi bakalım. 1, 2, bu tarafa şimdi 3. Bak böyle. Böyle kaldır kolları. 1, 2, 3, 4.
Ama böyle yapman gerekiyor.
Minderin üstünde yap. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi diğer hareket. Hareketimize bakalım.
Şimdi Gökay'a bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet. Diğer hareketimize geçelim. Bu güzel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, şimdi bir diğer hareketimize geçtik. 1, 2, hep aynı ayak değil. Bu da var. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aferin. Kalk bakalım. Bir diğer hareket. Evet, bu güzel bir hareket. Hadi bakalım. Çabuk geç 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 geç. 1, 2, 3, 4, hızlı hızlı. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aferin. Şimdi bir diğer hareketimiz. Ha, hareketlerimiz bitmiş. Artık çok sağlıklı, zayıf ve iyiyiz. Bu kadar. Evet. Bay bay yap bakalım Gökay.